İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine ittehadu dinehum lehven ve la'iben ve garretumul hayatud dünya felyevme nensahum kema nesu liqa yevmihim hâzâ ve mâ kânû bi âyâtinâ yechadûn. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İğtenim hamsen kable hamsin şebabeke kable heramike ve sıhhatike kable sekamike ve ginake kable fekrike ve feragake kable şuğluke ve hayateke kable mevtike ila ahir. Arkadaşlar, bugünkü işleyeceğimiz konumuz dünya hayatının geçici olması ve dünya hayatında bize verilen nimetlerin değerini bilmemiz. Yani bu dünya er veya geç bir gün bizim için bitecektir, son bulacaktır. Eğer ferdi anlamda bu dünya hayatı bitecekse bizim ölümümüzle bitecektir. Yok, bütün kainatın bozulması anlamda olacaksa kıyamet kopacaktır ve bir gün bu dünya yok olup gidecektir. Bu dünya er veya geç bitecektir. Ama Allah bizde bu dünyadayken bazı e, emirler, bazı nehiler ve bazı nimetler bizlere vermiştir. Bunlara riayet etmemiz gerektiğini, eğer biz bunları kaçırırsak artık bir daha bunları elde etmemiz mümkün değildir. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da varit olan hadiste, yani okumuş olduğumuz hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki: İğtenim hamse kable hamsin. Beş şeyden önce beş şeyi ganimet bilin. Yani beş şeyden önce beş şeyi ganimet bilin. Şimdi ganimet nedir? Bir insanın diyelim ki senelerce çalışıp bazı şeylere sahip olması, elde etmesi vardır. Bir de bir insanın hemen bir anda birçok mala, mülke sahip olması. Ganimet budur. Yani ganimet dediğimiz gibi kişinin tabir yerindeyse bir noktada fazla sıkıntı çekmemiş olduğu, fazla yorulmamış olduğu, aniden bugünkü ifadeyle zengin olduğu, köşeye döndüğü demek diyebiliriz. O yüzden beş şey gelmeden önce beş şeyi ganimet bilin. Tabi insanlar daha çok ganimeti genel anlamda zihinlerinde insanların bir şeylere sahip olma, daha çok hemen maddi yani peşin olan şey olunca ister istemez insanlar bu tür şeyleri anlamakta zorlanıyorlar.
Onun için ayette diyor ki Rabbimiz bel tu'tinel hayate dünya vel ahiretu hayrun ve ebka. Sizler peşin olan dünyayı istiyorsunuz ama baki olan ahireti ise unutuyorsunuz veya umrunuza değil veya öteliyorsunuz. Onun için insanlar dediğim gibi ellerine geçen ne varsa ne yapıyorlar? Hemen bununla dediğim gibi yetiniyorlar, seviniyorlar. Halbuki dediğimiz gibi evet dünyada biz imtihana tabi tutuluyoruz. Bize verilen şeyler de olacak, verilmeyecek, verilmeyecek olan şeyler de olacak. Sahip olacağımız durumlar da olacak, sahip olmayacağımız durumlar da olacak. Neticesi nedir? Biz bu dünyada Allah kulluk için buradayız. Kulluğumuzun gereği neyse onu yapmamız gerekiyor. Yani biz kulluk haricinde bizi kulluktan saptıracak, taşıracak herhangi bir durum, hangi durum söz konusu olursa olsun buna tevessül etmememiz gerekiyor. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki beş şey gelmeden önce beş şeyi ganimet bil diyor. Nedir peki bu ganimet bileceğimiz şeyler? Birincisi şebabeke kable heramik. İhtiyarlığından önce, yani ihtiyar olmadan önce gençliğin kıymetini bil. Yani bir insan ihtiyar olmadan önce gençliğin kıymetini. Şimdi genç olan birisi ifade yerindeyse o şöyle düşünür. Hep böyle genç kalacağım, hep böyle güçlü kalacağım, hep böyle kazanacağım, işte hep benim dedim olacak, ben böyle hep güçlü olarak kalacağım ve işte dünyada ne dediysem ne, yap, ne olacak? Bunların hepsi gerçekleşecek. Şimdi insanların hemen hemen hepsi Allah kulluk üzere olan çok az insan hariç insanların hepsi gençliğine güvenirler ve herkes hep genç kalacağını, hep böyle güçlü kuvvetli olacağını, istediğini koparacağını ne yapar? Düşünür. Yani insan der ki ben nasıl olsa gencim, bu ömür bitmeyecek, bu ömür böylece bende kalacak diye düşünür ve böylece devam eder. Halbuki bu büyük bir yanılgıdır. İnsan bunun yanılgı olduğunu ne zaman anlar? İhtiyarladığı zaman. Yani ihtiyarlık çağına gelip de yani öyle bir hale düşüyor ki insan, yani affınıza mahcuben yeri geliyor insan tuvaletini bile yapamıyor. Yeri geliyor insan için normal şartlarda çok sıradan hareket olan yürümeyi bile iki insan onun koluna girerek yürütebiliyorlar. Hatta daha da ileri giderse insan kendi çoluğunu çocuğunu tanıyamıyor. Yanında geçen insanın ismini bile hatırlamıyor. Onun için hiçbir zaman için şunu unutmamamız gerekiyor. Biz genciz, biz hep böyle güçlü kuvvetli kalacağız durumu söz konusu değildir. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam beş şey gelmeden önce beş şeyi ganimet bil. Birincisi nedir? Genç ihtiyarlığından önce gençliğin kıymetini bil. Yani gençken yapacakların burada ifade yerindeyse burada sana sınırsız ganimet verilmiş ve sen bu ganimeti kaçırma. Çünkü ihtiyarlık geldiği zaman o gençken yapmış olduğun şeyleri ne yaparsın? Ah edersin. Hani bizim oradaki e, meşhur bir ifadeyle ah edersin de belin ipi kopar ama elde artık bir şey gelmez. Çünkü her şey bitmiştir, gitmiştir. Yani sen hep şöyle düşünürsün, ben nasıl olsa gencim, ben hep böyle devam edeceğim diye düşünme. İhtiyarlığından önce gençliğin kıymetini bil, gençliğini ganimet olarak bil diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. İkincisi Allah Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem ve sahatike kable sekamik. Hastalıktan önce, yani çürümeden önce sıhhatin yani sağlığın kıymetini bil. Yani hastalığından önce kronik hastalık, işte tedavisi olmayan hastalıklar, insanı canında bezdiren hastalıklardan önce insanı hem zihnen hem bedenen hem ruhen çürüten hastalıklardan önce sağlığın kıymetini bil diyor. Yani sağlığın ganimet olarak bil. Sana ganimet mi istiyorsun? Senin için en büyük ganimet şu an sana verilmiş olan sıhhattır. Bu sıhhat senin için en büyük ganimettir. Dolayısıyla sen dünyada başka şeylere ganimet olarak gözünü dikersin ya. Biz başta ifade ettik ya, insanlar ganimeti daha çok mal olarak algılıyorlar. Halbuki insanlar sağlıklarının kıymetini bilmiyorlar. Sağlıklarını kaybettikleri zaman, artık pençesine kurtulamadıkları hastalıklara düştüğü zaman bu sefer anlıyorlar ki sıhhat ganimetmiş ama iş işten geçmiştir. Onun için hastalığından önce, özellikle kronik yani illet olan hastalıklardan önce sıhhatin kıymetini bil, yani sıhhatini ganimet olarak bil. İkincisi bu. Üçüncüsü ve gınake kable fakrik. Fakirlikten önce zenginliği ganimet olarak bil. Yani zenginliğin kıymetini bil. Şimdi hikmet ehli demiştir ki zenginken fakir düşen kimsenin haline acıyın. Zenginken, zenginken fakir düşen e, kimsenin haline acıyın. Niye? Çünkü fakir olan bir kimse, diyelim ki adam dünyada çilelerle yaşamıştır. Yani azla kanaat etmiştir. İfade yerindeyse lüks hayat yaşamamıştır. Bundan dolayı da adam ne yapar? Der ki ben nasıl olsa başta da fakirdim. İşte şimdi de fakirim. Ama zengin olan bir insan düşünün ki dünyada giyindiği, yediği, barındığı, bindiği, tükettiği vesaire. Bütün her şey lüks. Ama öyle bir adam tam geliyor ömrünün son on senesi kalmış mesela diyelim. Fakir oluyor. Bir ekmeğe muhtaç oluyor. Bu insan için dünyada yaşamak kadar daha büyük bir zillet yoktur. Bu insan için dünyada var olmak kadar daha perişan bir şey yoktur. Onun için hikmet ehli demiştir ki Zenginken fakir olan bir kimseye acıyın. Çünkü gerçekten o acınacak bir haldedir. Yani dediğimiz gibi fakir durumunu idare eder. Ama zenginken fakir olan bir kimse kolay kolay dünyada ne olamaz? Kolay kolay dünyada yaşaması, daha doğrusu gördüğü şeylere tahammül edip de rahat hareket etmesi mümkün değildir. Onun için fakirlikten önce zenginliğin kıymetini bil. Dördüncüsü ise ve feragake kable şuglek. İş güçten önce boş vaktin kıymetini bil. Boş vakti ganimet olarak bil. Yani iş güçten önce, işlerin başkın, başına aşkın olmadan önce boş vakti bil. Boş vaktin kıymetini bil. Şimdi insan boş vakitte eğer Allah'ın özellikle kendisine yapmış olduğu kulluk emirlerini de e, gevşeklik gösterirse bu kimse Allah ona dünyada o kadar çok işler başına verir ki artık o, o işlerde başını kaldırıp da ne yapacak? Allah kulluk edecek fırsatı bulamaz. Onun için bir insan boşken eğer çalışmıyorsa, üretmiyorsa, Allah kulluk üzere değilse o boş vakit gelip de iş başına aşkın olduğu zaman ha uğraşacağı iş kayda değer bir şey mi olacak? Boş vakti bittikten sonra? Hayır. Artık öyle bir duruma gelir ki onun başındaki işler çoğalır. Boş vakti elde kaçırmıştır. Artık uğraşsa da o boş zamanda yapmaya çalışmış olduğu şeylerin binden birini bile yapamaz. Onun için ne yapar? Yine aynı şekilde feryat eder, figan eder, ah eder, vah eder, iş bitmiştir. Onun için boş vakit yani bütün işlerden önce işler gelip başa yani başını işte kaldırmadan önce bu işler başına gelmeden önce ne yap? Boş vaktini ganimet bil. Beşincisi ve hayatike kable mevtike. Ölümünden önce hayatını ganimet bil. Ölümünden önce hayatını ganimet bil. Ne büyük bir şey. Şimdi böyle bir söz acaba kimde sadır olur? Ancak nübüvvet pınarında böyle bir söz sadır olur. Onun için hayatın hayatından önce yani afen ölümünden önce hayatın kıymetini bil diyor Allah Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi insan hayattayken ne yapar? Birçok işler yapar. Ama öldüğü zaman her şey bitmiştir. Ölüm gelip de insana çattığı zaman artık orada bitmiştir. Hele insan bir de ömrünü boş işlerle geçirmişse, insan bir de ömrünü boş işlerle geçirmişse kesinlikle ve kesinlikle o insan Hem dünyasını kaybetmiştir hem de ahiretini tamamen kaybetmiştir. Şimdi onun hem dünyasını hem de ahiretini tamamen kaybettiğini başta ayet okumuştuk değil mi? O ayeti inşallah aktaracağız. Önce beş maddemizi bir daha hemen seri bir şekilde tekrar edelim. Sonra da ayeti aktaralım ve konumuzu nihayete erdirelim. Şimdi birincisi neydi arkadaşlar? Beş şey gelmeden önce beş şeyi ganimet bilin. Neydi? İhtiyarlıktan önce gençliğin gani, ganimet olarak bil. Bunun kıymetini bil. Hastalığından önce sağlığın ganimet olarak bil. O yüzden çok param yoktur, ben fakirim diye kederlenmeye gerek yok. Hastalığından önce ne yap? Sıhhatinin yani sağlığının ganimet bil. Üç. Bütün işler gelip baş... E, ha. Üç. Fakirlikten önce zenginliğin kıymetini bil. Zenginliğin ganimet olarak bil. Dört. İşler gelip başında aşkın olmadan önce boş vaktin, boş vaktin kıymetini bil. Beş. Ölümünden önce hayatın kıymetini bil. Demek ki bizim için en büyük ganimet bizim gençliğimiz bizim için ganimettir. Yaşlılık gelip bize çattığı zaman artık iş bitmiştir. Sıhhat bizim için en büyük ganimettir. Hastalıklar gelip bizi bulduğu zaman artık o da gitmiştir. Zenginlik bizim için en büyük ganimettir. Fakirlik gelip çattığı zaman. Boş vakit bizim için en büyük ganimettir. İşler gelip başımıza aşkın olduğu zaman, ölüm gelip bize çattığı zaman hayat bizim için en büyük ganimettir. Evet, beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin. Neden? İhtiyarlıktan önce gençliğin, hastalıktan önce sıhhatin, fakirlikten önce zenginliğin, işler gelip başına sarmadan önce boş vaktin, ölümünden önce hayatın kıymetini bil. Eğer bunlar bilinmezse insan ne olur? Şimdi işte Araf suresinin elli birinci ayeti okuyarak konumuzu nihayete erdireceğiz. Diyor ki alemlere Rab olan Allah Celle ve Ala, اَلَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا. Onlar ki dinlerini oyun ve oyuncak edinmişlerdir. Yani dinlerini oyun, eğlence konusu yapmışlardır. Ve garatumul hayatü dünya. Ve dünya hayatı onları aldattı. Onlar sandılar ki biz hep böyle devam edeceğiz. Hiç ölüm bize gelmeyecek, hiç yaşlanmayacağız. Hep olduğumuz gibi kalacağız. Dünya hayatı onları aldattı. Hep böyle bu gücümüz devam edecek. Böyle çalışacağız.
Günümüzü gün, gün edeceğiz, keyfimize göre yaşayacağız. Dünya hayatı onları aldattı böylece. Uzun yaşayacaklarını düşündüler. Onun için tul emel peşine düştüler ve dünya hayatını, dünya hayatı onları aldattı. فَالْيَوْمَ نَنْسَهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا. Sizler nasıl bizimle karşılaşmayı unuttunuz ya, yani bugün insanların ekserisi Allah kavuşacaklarını unutmuşlar. İnsanların hiç umurunda değil. Dünyadaki insanların kaygısına bakalım. İnsanlar neler için kaygılanıyorlar, neler için düşünüyorlar. Hiç kimse ya ben yarın alemde Rabbim Allah'a kavuşacağım, ben bugün Allah'a kavuşsam durumum ne olur? Kimsenin böyle bir şey umurunda değil. İşte onlar nasıl bizimle, yani bugünle karşılaşmayı unuttukları gibi biz de onları bugün unutacağız diyor alemde Rabb olan Allah. Yani hesap gelip, mizan gelip, hesaplar görüldüğü zaman Allah'a kavuşmayı unutan kimseler o gün Allah da onları unutacaktır. Ve ma kanu, o insanların yaptığı şey sadece budur. Bi ayatina yechadun. Onlar bizim ayetlerimize karşı sadece ne yapıyordular? Cehd ediyorlar. Yani bizim ayetlerimizi yalanlama, bizim ayetlerimizi yok sayma, bizim ayetlerimizi inkar etmek için ellerinde geleni yapıyordular. Onların yaptıkları tek bir şey buydu. Dünya hayatı onları aldattı. Onlar şöyle düşünüyordular. Hiç Allah'ın huzuruna gidip ona hesap vereceklerini düşünmediler. Böylece o kavuşma gününü unuttular. Biz de bugün onları böylece unutacağız. İşte biz bu unutulan, unutulan kimseler, unutulan kimselerden olmak istemiyorsak arkadaşlar, Rabbimizin bizlere emretmiş olduklarına temessük edip kulluk üzerine devam edip aziz ve celil olan Allah'a kavuşmamızdır. Allah bunun farkında olup ona kavuşanlardan bizleri eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.